Değerli arkadaşlarım, artık vatandaşlıkta net soru gelen yerlere başlıyoruz ufaktan. Bizim vatandaşlıkta omurga kısmımız neresi? 82 Anayasası. 82 Anayasası dediğiniz vakit akan sular durur, herkes sükût eder ve ne yaparız? Burayı dinleriz. O zaman biz de sükût edip sözü 82 Anayasası'na bırakalım değerli arkadaşlarım. Şimdi burada ana mantık şu. Bakın 1982 Anayasası dendiği zaman hep böyle yasama, yürütme, yargı bu üçü konuşulur. Halbuki bunun giriş kısmı da var. Mesela kardeşlerim dünyada bu işte hukukçular falan böyle anayasa hukukçuları kendi aralarında konuşurken bizim anayasamız daha iyi, işte benim anayasam seninkini döver falan diye böyle artistik tartışmalara girdiklerinde, yani anayasalarını kıyasladıklarında hep o giriş kısmına bakarlar. Çünkü neden biliyor musunuz? O giriş kısmı değerli arkadaşlarım hep o anayasanın gelişmişlik seviyesini, felsefi düzeyini, işte hükümet sistemini, yani tanıtım kartı gibidir. Bir anayasanın girizgahı o anayasanın tanıtım kısmı gibidir değerli arkadaşlarım. Yaka kartı gibidir yani. Ben buyum kardeşim, devlet şeklim bu, başkentim bu, dilim bu, rejimim bu vesaire, bunları konuşur hep. İşte bu yüzden de 82 Anayasası faslına bir bakacağız. Hemen başlayalım. Başlangıç hükümlerinde ilk başta. Bakın ilk 11 maddelik kısım bizim başlangıç hükümlerimiz. Giriş kısmı dediğimizde orası zaten. Burada hep şu karıştırılır. İlk 11 maddelik kısmın ilk 3 maddesi değiştirilemez değerdedir. Bak ilk 11 maddelik kısmın ilk 3 maddesi değiştirilemez değerde. Oraya çok çok dikkat. Bu yüzden biz ne diyoruz burada? Anayasanın ilk 11 maddelik kısmı bizim için başlangıç hükümleri. Bunun ilk 3 maddelik kısmı bizim için değiştirilemez maddeler. Yani şöyle bir cümle gelirse o size yanlış. Başlangıç hükümleri değiştirilemez. Değiştirilir kardeş. Başlangıcın ilk 3 maddesi değiştirilemez. Peki şimdi genel olarak bizim inceleyeceğimiz ilkeler bunlar. Atatürk milliyetçiliği, egemenlik kavramı, laiklik kavramı, yurtta sulh, dünyada sulh kavramı. Yani biz başlangıç bölümünde bu ilkeleri değerli arkadaşlarım ne yapıyoruz? Felsefi olarak kabul ediyoruz. Türkiye'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü noktası. Bunları kabul ediyoruz. İşte bu yüzden milli menfaatlerimizin üstünlüğü, devletin bütünlüğü değerli arkadaşlarım, vatandaşların temel hak ve hürriyetlerden eşit ve herkesin layık olduğu yaşam seviyesi standardında yararlanması gibi ilkeler bizim için üstündür. Peki şimdi devlet şekli kavramına bir bakalım. Devlet şekli atfı.
Değerli arkadaşlarım, şu madde bizim için, şunu unutmayın. Bakın devlet şekli atfı itibariyle şu madde şunu unutmayın. Türkiye devleti bir cumhuriyettir. Bu bizim 24 anayasamızda da var. 61 anayasamızda da var. 82 anayasamızda da var. Hatta 24 ve 61'in de değiştirilemez hükmü. Bak bu kısım bizim için 24'ünde 61'inde değiştirilemez hükmü zaten. Oraya çok çok dikkat. 80, yani şunu unutmayın. 82 Anayasası'nın ilk 3 maddesi değiştirilemez. 21 ve 24 Anayasası'nın değerli arkadaşlarım 24 ve 61'in de birinci maddesi değiştirilemez değerli. Onu unutmuyoruz. Peki bunu koyduk. Şimdi burada diyeceğiz ki devlet şekli cumhuriyettir, değiştirilemez vesaire. Cumhuriyetin mantığı ne? Gücün halktan gelmesi. Bu. Yani cumhur, halk mantığından halkın yönetimi belirlemesidir değerli arkadaşlarım. Burada bir önceki videoda da söylemiştim, tekrar söylüyorum. Bakın o kısmı tekrar belirtiyorum. Altını üstünü çize çize söylüyorum kardeşlerim. Cumhuriyet atfı itibariyle 1923'te ilan edildi. Burası tamam. Ama 1924'ten itibaren devlet şekli oldu Cumhuriyet. Bunu unutmuyoruz. Peki. Şimdi devam edelim. Nitelikleri itibariyle ikinci madde. Zaten omurga maddemiz burası. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, 61 dayalı diyordu bak. Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Zaten şu dörtlü, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti, şu dörtlü evrensel dörtlüdür kardeşlerim. Demokratik devlet, laik devlet, sosyal devlet, hukuk devleti. Bunlar evrensel dörtlüdür. Bu bizim için ne demek? Bu evrensel dörtlü atfı bizim için ne demek? Şunu söylüyor. Bir ülkenin anayasasının gelişmişlik seviyesi bu dörtlüyü nasıl düzenlediği ile alakalıdır. Bak oraya çok dikkat. Bir ülkenin anayasasının gelişmişlik seviyesi bu dörtlüyü nasıl düzenlediği ile alakalıdır. Yani siz demokratik devleti, laik devleti, hukuk devletini, sosyal devleti ne kadar detaylı ve güzel düzenlerseniz anayasanız dünya anayasalarında o kadar yüksek seviyeye çıkar. Bu uluslararası bir standarttır kardeşlerim. Onu da belirtelim. Peki cumhuriyetçiliğin temel nitelikleri noktasında değerli arkadaşlarım, bunlar şunu söylüyoruz. Başlangıç ilkeleri, o temel felsefi mantık, Atatürk milliyetçiliği, laik, demokratik, sosyal devlet. Bunlar bizim için Cumhuriyet'in nitelikleri kapsamında. Peki devam edelim.
Türkiye Devleti, bu bizim hassas cümlemizdir biliyorsunuz. Üçüncü maddede de niteliklere gidiyoruz kardeşlerim. Ne diyoruz? Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bütündür. Bu bizim kırmızı çizgimiz. Bizim en affetmeyeceğimiz şey nedir değerli arkadaşlarım? Bölünmez bütünlüğümüze yapılan saldırılardır. Bunda hiç tavizimiz yok bizim zaten. Burada şu noktaya dikkat ediyoruz bakın. Milli Marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti, bak temel değerlerimizi vurguluyoruz. Milli marşımız, başkentimiz, bayrağımız, bunlar bizim olmazsa olmazlarımız. Bayrağımız şekli kanunda belirtilen neydi? Ay yıldızlı al bayraktı. Bunlar bizim temel değerlerimiz kardeşlerim. Peki değiştirilemeyecek hükümler. Şimdi ilk üç maddeyi konuştuk, güzel. Peki şimdi mantık şu. İlk üç maddenin değiştirilemez değerde olduğunu nereden anlıyoruz? Yani ilk üç madde niye değiştirilemez? İşte onu dördüncü maddeden anlıyoruz. Ne diyor dördüncü madde? Anayasanın ilk üç maddesi değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif dahi edilemez diyor. Bak ilk üç madde değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez diyor. Oraya dikkat değerli arkadaşlarım. Peki şimdi buradaki olay bizim için neresi? Bu değiştirilme noktası itibariyle olay neresi? Şu kademeye geliyor. Bak öğrenci arkadaşlarımın çok sorduğu bir husus. Hocam dördü değiştirirsek ne olacak diye. Dördüncü maddenin de değerli arkadaşlarım koruması Anayasa Mahkemesi kararlarıyla, yargısal içtihatlarla olur. Ama biz her zaman yaptığımız gibi ne yapıyoruz? Sistemin boşluğunu arıyoruz. Ve burada böyleyse falan diye. Dört de yargı kararlarıyla korunuyor. Beş, devletin temel amaç ve görevleri. Türk milletinin bağımsızlığını ve bütünlüğünü korumak değerli arkadaşlarım. Cumhuriyeti, demokrasiyi korumak, ülkenin bölünmez bütünlüğünü, temel hak ve hürriyetlerin gelişimini, insanların maddi manevi haklarının korunması ve insan haysiyetine yakışır bir şekilde yaşamasını sağlayacak sosyal standartlar. Bunlar anayasadaki devletin görevleri kardeşlerim. Tamam, onu da belirtelim. Peki egemenliğimiz, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Türk milleti egemenliğini ne diyor? Anayasanın koyduğu esaslara göre yetkili organları eliyle kullanır. Yani diyor ki kural koyma gücünü meclisle, uygulama gücünü yürütmeyle, yargılama noktasında bağımsız mahkemelerce yapar diyor. Peki ve burada şuna da dikkat. Egemenlik kaynağını mutlaka nereden alır? Halktan alır. Başka bir noktadan da alamaz diyoruz. Peki yasama yetkisi. Yasama yetkisini de Türkiye Büyük Millet Meclisi adına kim kullanacak kardeşlerim? Aynı şey Ülke adına, millet adına kim kullanacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi kullanacak. Burada şunu unutmayın. Yasama, kural koyma organıdır. Yürütme, kuralları uygulama organıdır. Yargı, kural koyarken veya uygularken bir sorun olursa da bunu nihai karar olarak çözme organıdır. İşte bunlar devletin temel organlarıdır kardeşlerim. Tamam mı? Oraya dikkat ediyoruz. Peki bu yetki devredilemez dedik. Yürütme yetkisi, bakın şu cümle çok önemli kardeşler. Yürütme yetki ve görevi. Bak tekrar söylüyorum. Yürütme yetkisi ve görevi. Burada neye geliyor dostlar? Yetki ve görev noktasında şu evreye geliyor. Yürütmenin yetkisi kademesi düşünüldüğünde. Bak yetki güçtür. Görev sorumluluktur. Ben dershanede şöyle hareket etsem. Fotokopi dağıtacağım. Ahmet, bunu dedim dağıtma görevi senin. Bu ne demek? Sorumluluk değil mi? Hocam dedik kaç para toplayalım fotokopi başı? Onu da belirleme yetkisi senin dedim. Bu da güç. Yetki güçtür, görev sorumluluktur. Bu yüzden yürütme organını anayasa nasıl görüyor? Hem bir güç makamısın hem de sana sorumluluk yüklüyorum diyor. Önemli yani, kontrolsüz değilsin diyor. Peki yargı yetkisi değerli arkadaşlarım bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır. Buradaki tarafsız ifadesi 2017 ile kabul edildi zaten. Peki devam edelim. Kanun önünde eşitlik. Anayasanın en meşhur maddesi. Kanun önünde eşitlik atfı anayasanın en meşhur maddesi. Herkes dil, din, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, mezhep gibi ayrımlar gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. Burada nereyi güçlendiriyoruz? Kadınlar ve erkekler. Aslında şurada cinsiyet noktasında eşitliği vurguladığımız zaman burası belli. Ama diyor ki siz kadınlarla erkeklerin eşit noktada olduğunu tam oturtamadınız galiba diyor anayasa. Orayı bir kez daha vurgulayayım diyor. Güçlendirilmiş hüküm koyuyor oraya yani. Kadınlar ve erkekler eşittir vurgusu ve hiçbir kişiye, aileye, sınıfa veya zümreye ne tanınamaz? İmtiyaz ve ayrıcalık tanınamaz diyor. Güzel. En önemli hükmümüz bizim burada eşitlik atfımız. Şimdi burada şunu da unutmayın. Pozitif ayrımcılık diye bir yapı var. Yani diyoruz ki özel durumda olanlara özel hükümler uygulanır. Çocuklar, yaşlılar, özürler, harp ve vazife şehitlerinin dul ve yetimleriyle malul ve gaziler için alınacak tedbirler. Özel durumda onlar. Bizim kıymetlilerimiz onlar yani. O yüzden onlara özel ayrıcalıklar tanınması eşitliği bozmaz. Buna da pozitif ayrımcılık mantığıyla yaklaşırız. Peki devam edelim kardeşlerim. Ve 11. madde başlangıcı bitiriyoruz bakın.
11. madde diyoruz ki anayasanın bağlayıcılığı ve üstünlüğü. Bak 11. madde atfında anayasanın bağlayıcılığı ve üstünlüğü. Anayasa hükümleri yasama, yürütme, yargı organlarını, idari makamları ve herkesi bağlar. Bu noktalardaki herkesi bağlar. Bu yüzden olay bizim için nedir? Anayasa metnine karşı duracak bir yapı yok hukuken. Hepimiz bu metne uymak zorundayız. Tüm devlet makamları, tüm yerel yönetimler, tüm özel kişiler, tüm tüzel kişilikler, herkes bu metne uyacak. Ve hiçbir hukuk kuralı da neye aykırı olamaz? Anayasaya aykırı olamaz. Bitti. Yapı burasıdır bizim için. Peki o zaman sorularımıza bakalım kardeşlerim. Aşağıdakilerden hangisi 82 Anayasası'nın değişmeyecek, değiştirilemeyecek hükümleri arasında değildir? Tamam. Bakalım şimdi. Başkent Ankara'dır. Tartışmaz. Dil Türkçedir. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Devlet şekli Cumhuriyettir. Yargı yetkisi bağımsız mahkemelerdedir. Bu doğru ama ilk üç madde içinde değil. Bu kademe bizim için ilk üç madde içinde değil. Bu yüzden değerli arkadaşlarım cevabımız Edirne olacak. Peki aşağıdakilerden hangisi 82 Anayasası'nın değiştirilemez maddeleri arasında yer almamaktadır? Tekrar söylüyorum, değiştirilemez madde değildir diyor. Tamam. Demokratik devlet, meşhur dörtlü var demiştik. Demokratik, laik, sosyal hukuk devleti. Bu tamam. Devlet şeklinin cumhuriyet olması birinci madde zaten. Laik devlet, hukuk devleti dörtlünün içinde ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Ya hükümet sistemini 2017'de değiştirdik. Nasıl değiştirilemez? Bu yüzden hükümet sistemleri değerli arkadaşlarım değiştirilebilir. Parlamenter olur, Cumhurbaşkanlığı sistemi olur, yarı başkanlık, meclis hükümeti ki zaten bizim tarihimiz boyunca hatırlayın meclis hükümetinde kullanıldı, parlamenter sistemde kullanıldı. Şimdi Cumhurbaşkanlığı sistemi kullanılıyor. Hepsi var zaten yani. Peki değerli arkadaşlarım devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi 82 Anayasası'nın değiştirilemez maddeleri arasında yer almaktadır? Değiştirilemez kademede. Başlangıç ilkeleri. Ama başlangıç ilk 11 madde. Hepsi değiştirilemez değil demiştik. İlk 3 madde değiştirilemez değerdeydi. Cumhurbaşkanının sorumluluğu değiştirilebilir. 2017 yılına kadar sadece vatana ihanetten yargılanıyordu. 2017'de güçlü makam olunca Cumhurbaşkanlığı sistemi ne oldu değerli arkadaşlarım? Sorumluluk kapsamı güncellendi. Dokunulmazlık zaten değiştirilebilir ama milli marşımızın İstiklal Marşı olması. Bu temel değerimiz. Bu yüzden burası değiştirilemez madde kapsamında görülür kardeşlerim. Temel hak ve hürriyetler zaten devamlı güncellenen yapıdalar. Peki devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi 1982 Anayasası'nın ikinci maddesinde belirtilen Cumhuriyet'in temel niteliklerinden biri değildir? Tamam.
Şimdi demokratik devlet, laik devlet, sosyal devlet, hukuk devleti bunlar var. Sosyal, demokratik. İnsan haklarına saygılı devlet de var 82. 61 dayalı diyordu hatırlayın. Ama o kavramda biz neyi konuşmadık? Halkçı devlet diye bir kavramı konuşmadık kardeşlerim. Devam edelim. 1982 Anayasası'nın 3. maddesinde aşağıdakilerden hangisi düzenlenmemiştir? Tamam. Devletin resmi dili. Evet. Başkenti, bölünmez bütünlüğü. Burada şuna çok dikkat. Bayrağı. Şekli kanunda belirtilen ay yıldızlı al bayraktır. Tamam ama yasama yetkisi ne arıyor? O çok ilerideki yapılarda. Peki devam edelim. 82 Anayasası aşağıdakilerden hangisini haklarında alınacak özel tedbirler eşitlik ilkesine aykırılık göstermez grubu içinde düzenlememiştir? Yaşlılar, özürlüler, malul gaziler, harp ve vazife şehitlerinin dul ve bunlar var. Dul ve yetimleri var. Ama devlet memurları bu kapsamda değil değerli arkadaşlarım. Onlara niye özel bir koruma sahası sağlayalım? Onlar devlet kademesinde asli kamu hizmetlerini yerine getiren kamu görevlileri. Bu kademe yok bizim için. 1982 Anayasası'nın ilk 3 maddesinde belirtilen ilke ve esaslarla ilgili olarak hangisi doğrudur? Tamam. Burada dikkat değerli arkadaşlarım. İnkılap kanunları ilk 3 maddede yer almadığı için bunların anayasaya aykırılığı ileri sürülebilir. Bunları denetleyemiyoruz. Peki Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesi hukuk devleti ilkesiyle ilgilidir. Acaba demokratik devlet olabilir mi? İnsana yakışır asgari bir hayat düzeyinin sağlanması insan haklarına saygılı devletle alakalıdır. Bir yaşam seviyesi standardının sağlanması değerli arkadaşlarım bir sosyal devlet atfı da olabilir. Hükümet sistemi değiştirilemez. Hükümet sistemi değiştirilemez hükümlerden biridir değerli arkadaşlarım. Burada şuna çok dikkat. Hükümet sistemi zaten değiştirildi 2017'de. Atatürk milliyetçiliğine bağlı devlet ilk kez 82 Anayasası. Şimdi soruya bakalım. İlk 3 maddede yer almadığı için bunların anayasaya aykırılığı ileri sürülebilir. İnkılap kanunları özel olarak korunuyor. Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesi değerli arkadaşlarım hukuk devletiyle ilgilidir. Halk tarafından seçilmesi demokratik devletle ilgilidir. İnsana yakışır asgari bir hayat düzeyinin sağlanması insan haklarına saygılı devletle alakalıdır. Ve detaylandırıyorum. Doğru, sosyal devletle de alakalıdır. Ve burayı neresi düzenler değerli arkadaşlarım? Temel hak ve hürriyetler. Özele de indirgiyorum buradaki mevzuyu. Temel hak ve hürriyetlerine sosyal devlet atfı inceler. Bu yüzden bu kademede bizim için doğru olacak dostlar.
Böylece 82 Anayasası'nın giriş, o felsefi, biz nasıl bir anayasaya sahibiz, ana mantığımız nasıl, nasıl davranırız, bunları konuşmuş olduk kardeşlerim. Bir sonraki videoda o meşhur dörtlü var ya, demokratik devlet, laik devlet, sosyal devlet, onları konuşacağız. Ondan çünkü eleyici bir soru çift yıllarda getiriyor kardeşlerim. Tamam? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.